Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili erteleme yönünde herhangi bir açıklama hala daha gelmedi. Biliyorsunuz 31 Aralık Perşembe günü bazı ülkelerle paylaşım yapılması gerekiyor. Bazılarının da bu tarihli banka verileri 2021 yılında paylaşılacak. Şimdi tabii burada ümitsizliğe kapılmayın. Özellikle Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, Avusturya, İngiltere ve İsviçre gibi ülkelerde yaşayanlarınız. Çünkü bu ülkelerin 2020 31 Aralık 2020 tarihli banka hesap verileri 2021 yılının sonunda paylaşılacak. Eğer paylaşım yapılırsa. Ama bunlar da yine bu hafta erteleme kararı gelmese bile önümüzdeki aylarda yine erteleme kararı verilebilir. Nasıl? Burada size, yani sizi ferahlatacak bir örnek vereyim. Biliyorsunuz İngiltere'nin 2019 verileri Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı 25 Ağustos 2020 tarihli rehbere göre paylaşılacaktı. Yani İngiltere'nin 2019 yılı verileri bu yıl paylaşılacaktı. Yani 2 gün sonra. Ama ne oldu? İngiltere ne dedi? Ben dedi hazır değilim. Brexit'i bahane, koronayı bahane ederek çekildi. Ne oldu? İngiltere'yle paylaşım yapılmadı. Şimdi bu dediğim 7 ülke, Almanya başta olmak üzere 7 ülke için Türkiye ne diyebilir? 2021 yılında bir ay sonra, bir iki ay sonra ben bu yıl sonuna yine korona nedeniyle bu ülkelerle paylaşım yapmayacağım diye bunlara bildirebilir. Yani sizin ümidiniz hala daha var. Ama Türkiye'ye gidip şunu yapın, bunu yapın, artık bu bitti. Sakın sakın ha bu sizin adınıza dilekçe yazarız veya bu kişisel verileri koruma kanununa aykırı yine oradan itiraz ederiz gibi dolandırıcıların elinde düşmeyin çünkü düşenler var. İlaveten yok avukata verin, şöyle illa avukatsız olmaz. Böyle şeylere de gerek yok arkadaşlar. Bu basit bir işlem. Bunu herkes yapabilir gittikten sonra oraya. Yani birilerine para vermeye gerek yok. Herkes zengin olma peşinde. Ben burada ne yapıyorum? Size sizin anlayacağınız şekilde pratik bilgiler veriyorum. Burada ne yapıyoruz? Şimdi bunun dışında 2019 verileri paylaşacak 57 ülke var. 50 üstü 57 diyorlar. Bunlar hangileri? Rusya, Çin, Japonya, İsveç, Danimarka, Finlandiya, Macaristan, İspanya, İtalya, Yunanistan, Azerbaycan, Suudi Arabistan, İsrail, Kanada gibi ülkeler. Bunların 2019 yılı verileri bu yıl yani Perşembe günü 31 Aralık tarihinde verilebilir.
Biz bunlar erteleme olursa tümden erteleme olsun diye bir şey bekliyorduk. Ha, bunlarla ilgili ne yapacaklar onu bilmiyoruz. Çünkü bu hükümet son dakikada Maliye Bakanı, yani biliyorsunuz Aralık'ın son 2 haftasında Avrupa'da, dünyada yaşayanlarınız bilir, yaprak kıpırdamaz. Bunlar son 2 haftada atak yaptılar. Yani bundan bir hafta önce. Bu da ne yapıyor? İşleri zorlaştırıyor. Çünkü karşındaki muhatap bulacağım fazla kimse yok. Çünkü burada yazışmak lazım. Öbürü sana hadi gönderdi bilgileri, sen göndermiyorsun. Biraz sakat iş. Çünkü burada Türkiye'nin gri veya kara listeye alınma ihtimali var. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Önceki videomda neyi paylaştım size? 2017'de biliyorsunuz Mayıs ayında bu meclisten geçmiş. O zamanın Maliye Bakanı Naci Ağbal. 2011 yılında da bu anlaşmaya imza atılmış. Dönemin Başbakan Yardımcısı, ekonomiden sorumlu diyelim, Devlet Bakanı da aynı zamanda Ali Babacan. 2017'deki Maliye Bakanı 2018'in 9 Aralık'ında ne diyor? Biz diyor 2019 yılında paylaşım yapacağız. Yapmışlar mı? Yapmışlar. Norveç ve Letonya ile yapmışlar. 2018 verileri 2019'da vermişler. Ne? Başlayacağız demiş, başlamış. Onun için bu sene diğer bu 57 ülkenin verilmesi 2-3 sene önceden planlanmış. Yani yavaş kademe kademe paylaşım yapılıyor. Bu paylaşımdan kaçınmak mümkün mü? Mümkün değil. Sadece 2022'ye kadar erteleseler gurbetçi bundan az zararla kurtulur. Çünkü bilgilendirme yapılmamış. 25 Ağustos 2020 tarihinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberine kadar gurbetçi bilgilendirilmemiş. Ne denilmiş gurbetçiye? Mustafa Yeneroğlu gibi yurt dışı akraba topluluklardan sorumlu veya işte etiketi uzun daha şey yapmayan başka şeyler de var. 2017 yılında demiş gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz. İşte gurbetçiyi ferahlatıcı şeyler. Yine 2018 yılının 9 Ocağı'nda Maliye Bakanı Naci Ağbal paylaşacağız dediği halde yine o yani sana paylaştırmayız der gibi demeçler vermiş. Arkadaşlar bu uluslararası bir anlaşma. Buna Türkiye Cumhuriyeti uymak zorunda. Çünkü 136 ülke buna imza atmış. Şu anda 140 diyorlar olmuş ülke sayısı. Dünyada kara para, terör parasını takip için bu. Ama burada tabii gurbetçi 6,5 milyon gurbetçi düşünülmemiş yurt dışında. Ha ne oldu? Çıkıyor AK Partili milletvekili geçen hafta salı günü mecliste yaptığı konuşmada ne diyor? Çin'le diyor işte diyor Hindistan'ın da yurt dışında gurbetçisi var. Onlar da bu anlaşmaya imza atmışlar. Onlar atmışsalar biz de paylaşırız ayaklarına. Kardeşim yani bu savunma değil. Gurbetçiyi bilgilendirdik dedi. Önceki videomda söylediğim gibi bilgilendirme yapılmamış. O büyük bir yalandı. Niye? Çünkü 25 Ağustos 2020 tarihli Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde ne diyor? Letonya veya Norveç'i verdik 2018 verilerini. Şurada 54 ülkede var. Bunları da bu yılın sonunda vereceğiz. Onların 2019 verilerini yani hazırlamışlar. Ki o arada Eylül ayında da bile verilme durumu vardı. Ondan sonra 5 ülke sıralamışlar. Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa ve Avusturya. Bunları bu sene vermeyeceğiz diyorlar. Onlar da gelecek sene yani 2021 yılında verilecekler. Bu arada İsviçre'yle İngiltere'de bunlara eklendi. İsviçre Türkiye'nin Suriye politikasını bahane edip paylaşım yapmaktan vazgeçmiş bu sene. Ve İngiltere'de Brexit, korona bahane edip son dakikada paylaşım yapmayacağım deyince o da bu sene paylaşım yapılmayacak ondan. Normalde 2019 verileri İngiltere ile paylaşılacak. Buradan ne alıyoruz, ne yapıyoruz? Ben yani muhakeme yapıyoruz. Yani İngiltere son 1-2 ay kala ben vazgeçtim dediği zaman vazgeçiliyorsa bu ne olur? Gelecek senenin ilk 1-2-3 ayında veya ne olursa ne zaman olursa yaz tatilinden önce zaten korona nedeniyle şu anda Mart ayına kadar Türkiye'ye gitmek biraz zor. Korona da bu PCR testi zorunlu, korona testi zorunlu da çıkınca uçaklara binmeden önce millet bu basbayağı masrafıdır, şudur budur. Türkiye'de de her an her kapanabilir dışa. Bu nedenle birkaç ay içinde açıklanabilir. Bu 7 ülkedeki yaşayan gurbetçilerimiz fazla yani daha kaybetmiş değilsiniz. Ama Türkiye'de herhangi bir işlem yapmanız şimdi 31 Aralık tarihi itibariyle mümkün değil. Sakın kimseye para kaptırmayın. Oturun oturduğunuz yerde. Bir de ne yapın dedim size, şunu unutmayınız. Benim bu YouTube kanalıma abone olunuz. Sizi de tıklayınız. Ben bu konuda sizi bilgilendireceğim. Gene sonunda bu iş bittikten sonra abonelikten vazgeçersiniz. Ama şu anda öyle bir şey yapın ki buradan her an haber almanız için bu YouTube kanalımı takip ediniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ben şunu da söyleyeyim. Yani %40'la bu kanalı en fazla Almanya'dan takip ediliyor. Hollanda da iyi. Finlandiya bile geçti. Yani yaşadığım ülke Finlandiya bile geride kaldı Hollanda'nın. Onun için ben size doğru bilgiyi doğru zamanda veriyorum. Bir de analizlerim benim bu konuda var. Neyi çıkarttım geçen videomda gördüğünüz gibi Naci Ağbal'ın 2018 yılındaki demeci ne diyor? Biz paylaşım yapacağız diyor. 2019'a yapacağız demiş, yapmış. Yani Gelir İdaresi Başkanlığı planladığı şekilde gidiyor. Burada ne var? O gurbetçiyi o söyledikten sonra zaten açık açık söylemiş. Rehbere de gerek yok orada. Alıp gurbetçiyi YTP, YTB, işte UETD, konsolosluklar ve büyükelçilikler vasıtasıyla, ticaret müşavirlikleri vasıtasıyla bu konuda bilgilendirmek gerekiyordu. Bu yapılmamış. Gurbetçi bilgilendirilmemiş. Bizim bak bu ben 25 Ağustos 2020'den ondan sonra 1-2 gün sonra bu rehberin farkına vardım. Ve 1 Eylül'den itibaren bu size Ne oluyor? 19. videom herhalde. Saymasını da unuttum artık. Her zaman ne yapıyorum? Bilgilendiriyorum. Doğru bilgilendiriyorum. Sakın dolandırıcılara para kaptırmayın diyorum. Çünkü bunun ne dilekçeyle ne de kişisel verilerin koruma kanunuyla alakası yok. Onun üstünde bu. Yani onlar buna işlemiyorlar. Avukatlara da yok biz işte şöyle şöyle avukatlara da para kaptırmayınız. Biliyorsunuz Avrupa'da televizyon kanallarında genelde ne yapıyorlar? Yanlarında birileri var. Onlara işte adam diyor ki ben diyor dilekçe yazarım. Olur. Kişisel verileri koruma kanununa aykırı bu diyor. Olur. Ne bana 150 euro atın. Avukatlar 1000 euro. Ama Türkiye medyasında da ne oldu? Ne oldu? Bu haber olmadı. Yani doğru kısa kısa. Yani benim iki köşe yazım var. İşte ondan belki bir ümidim vardı. İşte Maliye Bakanı bir hazırlanmaya başladı. Bu konunun üzerine düştüler. Yani konuyu orada detaylı olarak iki köşe yazımda ancak anlatabildim. Ellerine geçsinler. Ama normal Türk medyasında, televizyonlarda bu tartışılmıyor. Çünkü gurbetçi bazılarının hoşuna gidiyor gurbetçinin zorda kalması. Arkadaşlar bunu böyle bilin. Yani bizden başka dostumuz yok. Evet. Size ne yaptım? Şimdi ne söylüyorum? Bu Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, Avusturya, İngiltere ve İsviçre'de olanlarınız fazla ümitsizliğe de kapılmayın. Sizin için hala da erteleme mümkün. Yani 5-6 ay da sürebilir ama yazın ortasında diyebilir yani ben erteledim, yetiştiremiyorum. Zaten korona 2022 yılında da devam edecek arkadaşlar. Bunu da böyle biliniz. Yani bundan kurtuluşumuz yok. Onun için her şey yavaş. İnşallah Cumhurbaşkanımızdan ümidimiz var. Yani hiçbir ülkeye paylaşım yapmaz, gurbetçiyi mağdur etmez. Biz de gurbetçiyi rahat bir şekilde bilgilendiririz. Bu beladan kurtulur. Ne olacak? Gurbetçinin evine, yurt dışındaki adresine bu konuyla ilgili açıklama gider. Gurbetçi de ondan sonra benim bir ufak fikrim var bu konuda. Onunla da beraber rahat rahat işini yapar. Ne avukata ihtiyacı var ne başka birine. Arkadaşlar bu konularda sizi yine bilgilendirmeye devam edeceğim. Ama şunu söyleyeyim çünkü haber bekliyordunuz. Bu 7 ülkedekiler hiç merak etmeyin yani. Sizin için zaman var. Hatta 11-12 ayda var. Gelecek senenin sonuna kadar. Der size ki paylaşmıyoruz. İngiltere gibi son dakikada vazgeçebilir. Ondan sonra 2021 yılının 31 Aralık verileri 2022'de verileceği için zamanınız olur. Ama sakın gidip hesabı böyle kapatayım, parayı çekeyim, onu yapmayınız şu anda yani. Onun için bekleyiniz. Bu 57 ülkenin de ümidi var mı? O Cumhurbaşkanımıza kalmış artık arkadaşlar. Çünkü bunu son dakikaya bıraktılar. Noel tatili araya girdi. Noel'de batılı muhatap bulamazsınız. Bu hatayı zaten nerede yaptılar? Yine Sağlık Bakanlığımız Türkiye girişlerde korona testini 25 Aralık'ta açıklıyor ki diyor 28 Aralık'ta itibaren Türkiye girişlerde korona testi istiyoruz diyor. Ama o 25 Aralık'ta açıkladığı zaman Avrupa'da, dünyada Noel'de yaprak kıpırdamıyor. Cumartesi pazar ne yapsın millet? Bir test Türkiye'deki bir anında alınmıyor. 3 güne kadar testin sonucunu alma sürebiliyor. En az, en kötü ihtimalle 2 gün. Onun için ben ne dedim? Bunu 30 Aralık'a ertelemeniz daha mantıklı olur dedim. Ertelendi. 30 Aralık'tan itibaren bu da başlayacak. Ama ne yapıyorlar? Son dakikaya geliyorlar. Yani her şey bizim son dakikamız arkadaşlar. Ama burada yine de size söyleyeyim. Bu 7 ülkenin ümidi var. Diğer 57 ülkeyi de bilmiyoruz artık. O Cumhurbaşkanımızın elinde. Burada şunu unutmayın. Eğer burada böyle hepsini paylaşırlarsa gurbetçi için bu milat büyük bir tıraşlama olacaktır. %80'i etkilenecek. Ne yurt dışında Türk diasporası kalır ne başka bir şey kalır. Hepten zor durumda kalacak herkes. Sıfırdan başlayacağız. Yani o kadar devletin yok yurt dışı akraba topluluklarla, yok UETD'lerle, yok Yunus Emre derneklerinden, şundan bundan yurt dışındaki gurbetçiye yönelik faaliyetleri tamamıyla sıfıra iner. Çok kişinin de burada canı yanar. Evet arkadaşlar, bizim amacımız gurbetçiyi doğru dürüst, gerçekçi bir şekilde bilgilendirmek. Benim bu işte dediğim gibi ama bir herhangi bir menfaatim yok. Kendimin de Türkiye'de hesabı yok ama kafayı verdim ve bu konuyu iyi öğrendim. İyi analizlerle sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Yapacağınız tek şey YouTube kanalıma abone olun. Bu iş bittikten sonra da isterseniz çıkarsınız. Arkadaşlar Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.